Çok teşekkür ediyorum. Binhan Hanım, sizinle tahvil tarafını konuşarak başlayalım sizin için de uygunsa bu akşam. E, son dönemde sıkça gündemde özellikle yabancıların geleceği yer olması beklenen e, aset olmasıyla da çokça konuşuluyor. Buradaki hareketlilikler yakından takip ediliyor. E, bu hafta e, on yıllık kağıtlara rekor e, talep geldiğini izledik. Son verileri de siz de görmüşsünüzdür, e, menkul kıymet istatistiklerinden yansıyanları. Buradaki hareketliliği, daha doğrusu yani öncelikle normalleşmeyi, sonra da yabancı açısından e, hangi vadelerde daha anlamlı bir yere geleceğini düşündüğünüzü sormak isterim.
Evet, hazinenin e, özellikle iç borçlanma e, ihalesi yine bu hafta e, oldukça e, ilgi çekti.
Hı hı.
Yaklaşık işte üç ihale vardı.
Evet.
E, ben önce geçen ayla karşılaştırayım. E, geçen ayda sizle yaptığımız programda konuşmuştuk. Özellikle işte verim eğrisinin tersine dönme durumundan biraz bahsetmiştik.
Hı hı.
E, iki yıllık devlet tahvilinde geçtiğimiz ay yine sabit faizli bir devlet tahviliydi. Faiz oranı yüzde kırk iki idi ortalama bileşik yıllık faiz. E, bu, bu haftakinde e, bu biraz daha geriledi. yüzde kırk buçuğa geriledi, kırk nokta beş.
Hı hı.
E, bunun dışında bir on yıllık devlet tahvili vardı. E, orada da e, geçtiğimiz ay yüzde otuz beşlerde oluşmuştu ortalama bileşik yıllık faiz. Bu sefer yüzde yirmi altı yirmi yedi aralığında oluştu. E, bu tabii daha düşük faizle hazinenin borçlanabildiğini gösteriyor bize öncelikle.
Hı hı.
Bir de tabii kendi maliyetlerini aslında azaltması açısından e, hazine sabit faizle de borçlanabiliyor. Daha önceki ihraçlar çoğunlukla değişken faizliydi. E, bu özellikle piyasa faizleri artarken hani düşük faiz politikasından böyle bir e, daha sıkı para politikasına geçişte değişken faizler bir risk unsuru. En azından e, hazine şu anda e, değişken faizleri değil sabit faizleri ihraç edebiliyor ve alıcı buluyor. E, evet, sizin de dediğiniz gibi yani piyasa değeri D I P S'lerin üç trilyonu geçti. üç nokta bir trilyon civarında ama e, şu anda tabii yine daha çok e, içeride tabii bankalar alıcı pozisyonda. E, rekabetçi olmayan teklifte bankalar ön planda özellikle e, bu anlamda ama hani şu anda e, çok çok zayıftı. Yani yüzde birin altında, hatta binde iki, binde üç civarındaydı.
Yabancının e, devlet tahvili ve özellikle bono piyasasına girişinde e, son üç yıldır e, müthiş bir düşüş vardı. Yani binde üçe kadar gerilemişti.
Hı hı.
E, burada tabii ufaktan bir toparlanma olacak. E, en azından hani bir Aralık'tan sonraki, yani özellikle bu hafta yapılanların e, veri setinde biraz daha hareket olduğunu e, dikkat çekiyoruz. Fakat çok düşük seviyede olduğu için hani bu ne kadar e, hızla toparlanır? E, burası gerçekten soru işareti. Dediğim gibi e, bir üç yıl önce yabancının payı e, devlet tahvili bono piyasasında yüzde üç, yüzde beş civarındaydı ama hani binde üçe kadar geriledi, yok denecek gibi. E, yani hisse senedi piyasası gibi değil burası. Hisse senedi piyasası, yani yabancıyı orada görebiliyorsunuz ama burada e, yabancıyı ancak e, işte Eurobond ihracında ya da sukuk ihracında e, hazinenin kağıtlarına yurt dışından e, alıcı olabiliyor ama e, bu şekilde e, D I P S'lerde henüz fazla bir hareketlilik yok.
Hı hı.
Ama tabii şu var, e, C D S'in geriliyor olması, e, onu tabii ki aslında e, yüksek faiz politikasının bir sonucunda, yani işte enflasyonla mücadeleye bir karar verildiği anlayışı hakim e, yurt dışından. İşte onun biraz geriliyor olması, e, bir hazinenin de işte biraz yine elini aslında burada rahatlatmış görünüyor. Geçtiğimiz haftalara göre biraz daha düşük maliyetle ve işte dediğim gibi sabit faizle borçlanabildiği için.
Binhan Hanım, e, şimdi buna e, bunun devamında, daha doğrusu yine aynı çerçevede, özellikle hani yabancı girişi çerçevesinden ve e, o minvaldeki işte not görünümü, derecelendirme diye devam eden kompozisyonda tabii bir ayakta en önemli ayaklardan biri de rezervler. Sıkça e, konuşuyoruz, gündeme geliyor. En son e, S and P'nin e, global kıdemli direktörü Frank Gill e, BloombergHT ekranlarında da yorumlarda bulunmuştu. Bu e, not görünümündeki e, pozitife dönüş sonrası, yani Türkiye'nin takvim dışı e, o e, hamle sonrası S and P'den gelen e, kredi notunun da yükseltilmesi için özellikle e, yakın vadede izleyecekleri gelişmenin net rezervler olduğunu özellikle vurguluyorlar ve e, Türkiye'nin, yani tabii şu an baktığımızda e, yüz otuz yedi ülke arasında değerlendirdikleri hala en düşükler arasında yer aldığı e, biliniyor ama önümüzdeki altı ayda ödemeler dengesi tabii nasıl bir performans sergileyecek, e, buna bakacaklarını da vurguluyorlar. Dolayısıyla siz e, nasıl bir performans beklersiniz bugünkü verilere baktığınızda, e, onu sor- sorarak devam edeyim.
Evet, şimdi tabii öncelikle bir C D S'teki düşüş aslında umut bir kere öncelikle e, ve bütün taraflarda şunu bekliyor bir an önce e, yabancı sermayenin ülkeye gelmesi, kredi derecelendirme kuruluşlarının da e, ve diğer uluslararası kuruluşların hani Türkiye ile ilgili olumlu e, bir görünümü olduğunu da açıklamalarını bekliyor ve buna ihtiyaç var. E, ben ama zaman gerektiğini düşünüyorum. E, hala aslında içeride işte yüksek enflasyonun varlığı ve büyümeden vazgeçmeme eğilimi, e, böyle bir bu ortamda reel faizin e, hala negatifte kalacağı beklentisi, yüksek beklenti daha doğrusu. E şimdi bunlar aslında yine yabancı sermayenin e, bir noktada çekindiği alanlar. Evet, brüt rezervlerde toparlanma var ama negatifte olan taraf elbette ki net rezervler. E, orada bir toparlanma söz konusu değil. E, ve brüt dış borç stokuna bakınca e, bizdeki içeride zaten özel sektörün bile e, dış finansman için çok da hevesli olmadığını görüyoruz. Hani ülke içinde e, yerli sermayenin dışarıdan kendi yatırımı için kaynak bulmada çekingen davrandığı bir ortamda biz yabancı sermayenin cesur bir şekilde ülkeye girmesini bekliyoruz. Tezat aslında. E, o dediğim gibi brüt rezervin evet artıyor olmasına tanık oluyoruz ama şöyle de bir durum var. Ee, yine hani biraz borç stokundan dem vurayım. Özellikle brüt dış borç stokunu e, seyrini göstermesi ya da borç servisini gerçekleştirmesi bağlamında e, bizim brüt rezervlerle ilişki kurmamız gerekiyor. Ve orada işte uluslararası standartlarda bazı e, ortalamalar var. O ortalamalara, o katsayılara göre Türkiye hani orta borçlu durumda görünüyor ve aynı zamanda hani borç servisinde çok ya da kısa vadeli dış borç stokunu çevirebilme yönünde şu anda şey değil, hani görünüm itibariyle hani bir oranlama yaptığımızda işte oranlar ve ortaya çıkan katsayılar çok da pozitif bir seyir ifade etmiyor. Dolayısıyla burada çok fazla gösterge var. Ee, sadece brüt rezervin toparlanıyor olması ve C D S'in düşüyor olması ya da rasyonel politikalara geçiş çok vitrinde. Ama onun haricinde dediğim gibi Özellikle işte dış borcun ve kısa vadeli dış borcun çevrilebilmesine ilişkin neler var? E, çeşitli e, katsayılar var. Oralarda e, riskli konumda olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ve tabii ki e, reel faizin e, pozitife dönmesini bekliyor. E, ve belli bir kur seviyesini bekliyor. Aynı zamanda yabancı sermaye.
Peki e, buradan e, enflasyon tarafına e, geçmek istiyorum müsaadenizle. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan gelen açıklamalar vardı son olarak dün takip ettiğimiz.
Evet.
E, kaliteli sürdürülebilir büyüme hedefimizden sapma yok vurgusunu yaptı.
Hı hı.
E, Haziran ayına kadar enflasyon yüksek kalacak baz etkisiyle, e, para politikası gecikmeli çalışıyor. Sonra Haziran sonrasında çok hızlı bir şekilde yıllık enflasyon düşecek dedi. Şimdi son enflasyon verilerine, tablosuna baktığımız zaman, TÜİK verilerine baktığımız zaman özellikle de hizmet tarafının dinamiklerine ve işte çekirdek göstergelere baktığınızda siz sürecin nasıl ilerlemesini öngörürsünüz enflasyon cephesinde?
Evet. Evet, e, Merkez Bankası da, yani TÜİK'in bültenini tabii ki net bir şekilde baktık ama Merkez Bankası da aynı şekilde enflasyon dinamiklerini açıkladı. O da hizmet e, dinamiğini ön plana çıkartıyor tabii ki.
Evet, doğru. Hı hı.
Çünkü e, burada evet hizmet enflasyonunda katılık devam ediyor. Özellikle işte yani o hizmeti alabildiğimiz alanlar e, haberleşme alanında var hala e, yükselme. Dolayısıyla yani aylıkta yüzde iki nokta sekiz gibi görünüyor hizmet fiyatlarındaki artış hızı ama yıllıkta yüzde doksana çıkmış. Burada haberleşme itici bir güç. Her ne kadar işte artık biraz lokanta ve otellerde ya da konaklamada ya da işte ulaştırmada çok yüksek aylık fiyat artışları görülmese de Zeynep Hanım, ama hizmetteki bu alanı gerçekten katılığı kırmak oldukça zor olacak. Bunun dışında biraz kırılan hani enflasyonda e, aylık artış hızı, fiyat artış hızı e, biraz daha e, yatay seyreden kısımlar var. İşte temel mallar, işte gıda tarafı. Gıda tarafında da yine çok pahalı ve çok e, ucuzlayabilen ya da fiyatı aşırı artan ürünlerin bir ortalaması var. Aslında gıda enflasyonu hani yüzde yetmişlere kadar gel-, geldi diyelim ama sonuç itibariyle e, hane halklarını hala çok zorlayan bir yapısı var. Yani bazı şeyler evet ucuz ama e, diğerleri yani sonuçta bir o da bir madde sepeti ve o da e, madde sepetinin e, oradaki enflasyonu belirlemedeki ağırlığı çok fazla, yani yüzde yirmi beş civarında. E, bu çerçevede de haliyle neyi görüyoruz? Evet, bir kısım hala çok pahalı ve giderek artıyor ama bir kısım hani e, daha diye, ne diyelim e, düşük fiyat düzeyinde. Onların ortalamasını alıyoruz ama gıda öyle çok ortalaması alınıp e, evet burada enflasyon e, seyri biraz daha e, artış eğilimini yavaşlattı diyebileceğimiz e, bir taraf değil aslında. Hani rakamsal olarak bir şey söylüyoruz ama içi çok dolu gerçekten. E, enerji tarafında herkesin çok ilgisini çeken alan var. Doğalgaz tarafı. Yani bu e, biraz e, doğalgazın bedava olarak girdiği ve çıktığı, çıkacağı bir zaman dilimi var.
Evet.
O işte asıl baz etkisini de oluşturacak olan şey e, Mayıs ve Haziran'da baz etkisiyle enflasyon yükselecek. Sonra e, Haziran ve Temmuz'da o yüzde dokuz buçuk ve dokuzluk e, fiyat enflasyon oranları e, tekrar yaşanmama ihtimali var. Çünkü vergi artışı muhtemelen öyle gelmez herhalde. E, dolayısıyla işte e, Temmuz ve Ağustos'ta da orada da baz etkisiyle düşecek. Ama Mayıs ve Haziran'da baz etkisiyle yükselecek. Bunun sebebi de doğalgaz. Çünkü Mayıs iki bin yirmi üç için doğalgaz e, ücretsizdi.
Evet.
Sonra da yirmi beş metreküpe kadar e, ücretsizdi. Yani sıfır fiyattı.
Hı hı.
E, ama bundan sonra doğalgazın tabii ki e, enflasyonu e, yükseltici etkisi olacak. Tabii ki yirmi beş metreküp bedava olmasaydı çok daha etki kuvvetli olacaktı. Yani aslında tekrar enflasyonu e, belli bir süreliğine e, düşürebilmek için sanırım bir sübvansiyonlu bir şey bulmak gerekecek.
Evet.
Başka türlü de e, yüzde altmış beş yetmişlere gelme ihtimali herkesin e, farkında olduğu bir durum.
Binhan Hanım, çok çok teşekkürler. Katıldığınız, katkınız, sorularımızı yanıtladığınız için iyi akşamlar.